İşkence ve kötü muamele konulu dosyamızın bugünkü konuğu HDP Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu. Sayın Gergerlioğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Gergerlioğlu, siz de tabii ki işin içindesiniz, sahadasınız, birebir görüyorsunuz, mağdurlarla irtibattasınız. Çok sayıda size bu konuda vakalar var. Hatta biz sizi sosyal medyadan takip etmeye çalışıyoruz ve o kadar çok yerde bulunuyorsunuz ki ve o kadar çok insanla bu konuda irtibattasınız ki aslında bu aynı zamanda Türkiye'deki hak ihlallerinin ne durumda olduğunun da bir göstergesi. Yani sizin bir yerde aslında bu performansınız bir yerde aslında hak ihlalleri ne kadar da artış, hak ihlallerinin ne kadar artış olduğunda bir göstergesi. Bu programımızda bunları konuşacağız sizle. Öncelikle bir tespit yapalım. Neden bu kadar ciddi bir şekilde artış var işkence, fiziki işkence ve kötü muamele konusunda?
Evet, teşekkür ediyorum. Efendim, işkence sonuçta güçlü olanın yaptığı bir fiildir. Devletler yapar genelde, muhaliflerine yapar, zayıf gördüklerine yapar. Hukuk ortadan kalktığı zaman işkence artar, işkence sorgulanmaz ve işkence devam eder. İşte bu süreç şu anda Türkiye'de yaşanıyor. Neden işkence artıyor? Çünkü Türkiye'de hukuk yok artık. Bir polis devleti ve sonunda maalesef tamamen bir faşizan devlete, bir otoriter devlet anlayışına doğru gidiyoruz. İnanılmaz gelişmeler yaşanıyor. Her gün uyanıyoruz, gözaltına alınan insanlar, cezaevine atılan insanlar, darplar, işkenceler, her gün bu haberlerle uğraşıyoruz. Her gün akıl almaz iktidar icraatları ortaya çıkıyor. Ya bunu da yapmazlar artık herhalde dediğimiz her şeyi ertesi gün sabahı yapıyorlar. Bakıyorsunuz büyük bir tedirginlikle işte sosyal medya hesaplarını da kapatacağım diyor Sayın Erdoğan. Bu büyük bir telaş, büyük bir çaresizlik, ne yapacağını bilememe, kendini kurtarma arayışı. Bütün bu tabloda neden işkence artıyor sorusunun cevabı var aslında. Çünkü iktidar hukuktan uzaklaşıyor. Adil yargılanma ilkelerinden uzaklaşıyor.
Hukuk devreden çıkınca bir güç devlet olmaktan çıkar. Şu anda biz biliyorsunuz hukuk devleti ararız.
Evet.
Hepimiz yapılan işler hukuk devletine uyar mı diye sorar. Ama şu anda devlet arıyoruz. Ortada devlet kalmamış durumda. Güç odaklarının yaptığı gayrimeşru, gayri hukuki işlemler var. Bunları görüyoruz. Anayasayı takmıyorum diyen bir İçişleri Bakanı, efendim bir takım siyasi muhaliflerini cezaevlerinde onları içeride tutmaya mecburuz diyen bir Cumhurbaşkanı ve daha sonrası geliyor. Şimdi böylesi bir ortamda sorgulanamayan işkencelerin artmaması mümkün değil. Çünkü muhaliflerin bir şekilde bastırılması gerekiyor.
Evet.
Kimseye göz açtırılmaması gerekiyor. Bunun için de bakıyorsunuz işte sert yapmak gerekiyor. Polisin gücünün artması gerekiyor. Son yıllarda yoğun bir şekilde polisin gücünün arttığını görüyoruz. Ve sorgulanamaz olduğunu görüyoruz. Adeta belli bir güç, sen istediğini yap, biz seni sorgulamayacağız diyoruz. Daha onun dışında karanlık bir takım odaklar olduğunu anlıyoruz. Yani ne olduğu belli olmayan bir takım odaklar olduğu besbelli. Kimisi alıp insan kaçırıyor, kimisi alıp insanları kaçırıp işkence ediyor. Kimisi istediği gibi davranıyor, kimisi valilere bile emir verebiliyor.
Evet.
Ne olduğu belli olmayan bir devlette yaşıyoruz şu anda. Yani bakın, hukuk devletinden uzaklaşınca olanlar bu.
Evet.
Bunlar olduğu zaman da işkencenin artmaması mümkün.
Peki bütün bunlardan siyasi iktidar farkında değil mi bütün bunların? Yani belki bakanlık düzeyinde çok sorumlu oldukları için bunlardan kaçınabilirler ama yani AKP teşkilatlardan farkında değil, AKP'li milletvekilleri de farkında değil. Hepsi üç maymun mu oynuyor? Neden bunun farkında değiller mi? Bu devletin bu gidişatının aslında hiç de iyi olmadığının farkında değiller mi? Ve neden sessizler?
Şimdi efendim, vicdan varsa rahatsız olursunuz. Hukuk duygunuz varsa rahatsız olursunuz. Adil bir devlet anlayışınız varsa rahatsız olursunuz. Ama bunlar yoksa ben burada günümü gün edeyim, bir elim yağda, bir elim balda, çıkarlarım doğrultusunda bir ömür süreyim derseniz umrunuzda olmaz. AK Parti içindeki olay da budur.
İktidarı sürdürmek için MHP ile işbirliği yapan bir iktidar var karşımızda. İki tarafında bir çıkar anlayışı var. Hoşlarına gitmese de bir takım şeylere razı oluyorlar ve bir kirli ittifakı devam ettiriyorlar. AK Parti vekilleri ise bu noktada kurşun asker gibiler. Umurlarında değil. İçlerinde az çok vicdan sahibi olanlar zaten orada durmadılar. Ya pasife kendilerini çektiler veyahut da çektirildiler veyahut da istifa etmek durumunda kaldılar. İki farklı parti çıktı biliyorsunuz AK Parti içinden. Onun dışında gittikçe artan bir muhalefet var aslında AK Parti tabanında. Sessiz, belki sesini çok yükseltmeyen ama rahatsız olan bir kitle var.
Evet.
Ama AK Parti'deki vekillerin şu anda ben çok bir rahatsız olduklarını sanmıyorum, görmüyorum da.
Evet.
Çünkü cansiperhane bir şekilde bu hukuksuzlukları savunuyorlar. Bugün bile ben İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nda işkenceyi tartıştım AK Partili vekillerle, İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanı'yla. Utanç verici halleri vardı. Apaçık gerçekleri yüzlerine vurduk. İşkencenin Türkiye'de olduğunu, sorgulanmadığını, bakanlıkların bunu örtbas ettiğini ve hatta en sonunda da İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nun bile örtbas ettiğini yüzlerine söyledik. Her şeyi de çok iyi bildikleri halde bakın, bilmiyor değiller. Bu tür işkence vakalarını ben kendilerine aylardır, yıllardır anlatıyorum. Kaçırılan insanları, işkenceleri anlatıyorum ve her dediğim, her geçen gün daha doğru çıkıyor. Bakın çok net söylüyorum bunu. 2 yıldır söylediğim her şey zamanın ilerlemesiyle doğru olarak çıkıyor karşımıza. Onlar da buna rağmen
Buna rağmen suskunlar.
suskunlar, hala klişe laflara sığınıyorlar. Biz bugün komisyonda bir sürü tartıştık bakın. İşkenceye sıfır tolerans.
Evet, onu da soracaktım.
Bilmem ne. Ağızlarında bir cümle var. Habire bu lafı söylüyor. Ya senin işkenceye sıfır tolerans demenle Türkiye'de işkence bitmiyor ki. Artan bir işkence var. Barolar bunu ispatlıyor. Diyarbakır, Urfa, Van, Ankara barolarının gözaltı merkezleri, cezaevlerinde, emniyet müdürlüklerindeki işkenceleri ispatladığını, çok net raporlarla ortaya koyduğunu ama bunların idare tarafından sümen altı edildiğini de biliyoruz.
Evet.
Ama hiç utanmadan cezaevlerinde işkence yoktur diyebilen tutuklu ve hükümlü alt komisyonu başkanları var. Türkiye'de işkence yoktur diyen AHİM tarafından Türkiye işkence konusunda 2012'den beri cezalandırılmıyor diyen İnsan Hakları İnceleme Komisyonu var ki biz Bakın bugün yaptığım basın toplantısında Adalet Bakanlığı'nın verilerini paylaştım. Adalet Bakanlığı 2004'ten bu yana 2020'ye kadar kötü muamele ve işkence konusunda AİHM bizi kaç kez, kaç dosyada cezalandırılmış, bunların bir grafiğini, çetelesini çıkarmış. Yani hemen her yıl işte kötü muamele, işkenceden dolayı Türkiye tazminat cezasına çarptırılmış. Ve bu çok net bir tablo olarak ortada. Yani bir bakanlığın, Adalet Bakanlığı'nın sunduğu tabloyu İnsan Hakları'nın İnceleme Komisyonu Başkanı reddediyor. Bir işkence falan yoktur diyor. Bunu Meclis Genel Kurulu'nda söylüyor ve hatta işkenceyi savunan ifadelerde bulunuyor.
Evet.
Bakın inanılmaz bir şey bu. Ve biz bu insanlardan işkenceyi araştırmasını bekliyoruz. Hani eskiden Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nda bazı başkanlar vardı. Aniden karakola gidip Filistin askısını çıkarırdı ortaya, hatırlıyorsunuz.
Evet, ben onu da soracaktım. Aslında sorularım arasında o da vardı. Yani bir ara, bir dönem hakikaten meclisteki İnsan Hakları İnceleme Komisyonu çok gündemdeydi. Yani bu tür vakaları incelemekle, en az incelemekle belirli her zaman gündemdeydi ama son zamanlarda hiçbir şekilde gündemde yoklar. Yani tam tersine işkence karşıtı vakaları saklamak için gündemdeler.
Şimdi efendim, yani bakın ben 2 yıldır ne söylüyorum? Ben 2 yıldır neden tek başına bir İnsan Hakları Komitesi gibi çalışıyorum? Ben neden 2 yıldır cezaevleri ve diğer gözaltı merkezlerindeki işkenceleri, kötü muameleleri tek başıma mecliste haykırmaya çalışıyorum? Çünkü İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu bilhassa hak ihlali üreten bir merkez haline geldi. Bırakın işkenceyi araştırmayı, kötü muamele ve işkencelerin üstünü nasıl örterim, nasıl örtbas ederim anlayışıyla hareket eden bir yer haline geldi. Biz buradan işkenceyi araştırmasını bekliyoruz. O kadar çarpıcı örnekler var ki işkenceyi nasıl örtbas edebilirimin hesabını yapan bir komisyon var karşımızda. Yani Türkiye bakın nereden nereye gelmiş, Türkiye neden geri gitmiş, Türkiye'deki hukuk alanındaki geriye gidişin en net tabloları var mecliste. Çünkü güya adına İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanlığı denen bir komisyon var.
Evet.
Biz her toplantıda başkan ve AK Partili, MHP'li üyelerle tartışıyoruz. Neden? Çünkü vakaları ortaya koyuyoruz. Net bir şekilde işkence, kötü muamele vakalarını somut belgelerle, bilimsel metotlarla ispatlanmış belgeleri önlerine koyuyoruz. Onlar buna cevap vereceklerine Bize hakaret etmeyi, efendim işte bilmem şucu bucu demeyi marifet sanıyorlar. Hatta bugün İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı, biz Göç ve Uyum Komisyonu raporunu eleştirdik. Biliyorsunuz büyük bir tiyatro yaşandı. Türkiye mültecileri bir koz olarak sınıra sürdü ve tam da korona salgının ortasında yaşandı.
Evet.
Binlerce kişi bir şantaj malzemesi olarak kullanıldı. Perperişan oldu. İşkence çektiler adeta orada. Gidip Yunan polisiyle çatıştılar. 3 ölü var, onlarca yaralı var. Sırf işte Batı'ya göçmenleri üzerinize salarım ha mantığıyla. Daha sonra korona salgını ortaya çıkınca Türkiye bu 1000 özel harekatçıyla Yunanistan'a göndermeye çalıştığı göçmenleri toparlayıp geri gönderme merkezlerine, Anadolu illerine dağıttı. Şimdi biz bunları söyleyip bunları eleştirince çok net gayri insani politikaları eleştirince bize kalkıp hakaretlerle cevap vermeye çalışan bir İnsan Hakları Komisyonu Başkanı var.
Evet. Peki.
Yani kendileri ırkçı ve işkenceyi örtbas etmeye çalışan bir anlayışta olmalarına rağmen bizi Yunanistan Altın Başak Partisi milletvekilinin konuşması gibi konuşan bir vekil olarak lanse etmeye çalışan, hiç utanmadan, sıkılmadan hani üste çıkmaya çalışan, Yavuz Hırsız gibi üste çıkmaya çalışan bir anlayışta olan İnsan Hakları Komisyonu Başkanlığı var.
Peki.
İnanılmaz bir şey.
Evet.
Yani kendisine götürdüğümüz işkence vakalarını hem araştırmayan hem de bunun üstüne bize çirkin ithamlarla saldırmaya çalışan bir İnsan Hakları Komisyonu Başkanlığı var. Meral Danış Beştaş Grup Başkan Vekilimiz günlerdir İnsan Hakları Komisyonu Başkanı'nın Meclis Genel Kurulu'nda işkenceyi savunan konuşmasını yerden yere vurdu. İnsan biraz hani bu konuda rahatsız olması lazım değil mi? Ama halen yalan beyanlarla yollarına devam ediyor.
Evet.
Bunlar inanılmaz hadiseler.
Peki. Evet.
Neden Türkiye'de işkence devam ediyor? Bakın olabilecek en bağımsız kurullarda bile, bakın bakanlık incelemeyebilir. İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na gönderirsiniz, onlar incelemeyebilir. Ama Meclis İnsan Hakları'nı İnceleme Komisyonu sonuçta bütün partilerden oluşan az çok bağımsız bir komisyondur. Hani bir meclis komisyonudur.
Evet.
Hani iktidar partisi vekillerin çoğunluğu olsa bile sonuçta Tek bir parti yönetiminde olan bir komisyon değildir. Muhalefetten de vekiller vardır ve bağımsız çalışmaya gayret eder. Buna rağmen olabilecek en kötü performansı gösteren bir komisyon haline gelmiş durumda.
Evet. Peki iktidarın bu duruşu, özellikle işkence ve kötü muamele, fiziki işkence ve kötü muamele, hak ihlalleri konusundaki duruşu ve meclisin de sizin bu anlattığınız tablo, çizdiğiniz bu tablo çerçevesinde baktığınızda bu kolluk güçlerine nasıl yansıyor? Yansıması nasıl oluyor? Sokağa nasıl yansıyor?
Ya tabii iyi değindiniz. Şimdi bakın, her türlü gayrimeşru ve gayri hukuki faaliyeti icra eden, anayasanın toplantı ve gösteri yürüyüşü özgürlüğünü ihlal ederek insanların bir adım atması karşısında bile vatandaşları coplayan, hakaret eden, küfürler eden güvenlik görevlileri bu cezasızlık politikası karşısında daha bir güç buluyor. Bakıyorsunuz ki işkence ve kötü muamele yapanlar cezalandırılmıyor ama buna karşı ben işkence gördüm diyenler ceza üstüne ceza alıyor. Her gün böyle onlarca vaka var. Bakın bunlarda da büyük artış var. İşkence vakaları kaç tane diye biz hakkında işlem başlatılan mağdurların sayısını ölçerek başlıyoruz. Hani çünkü banko bir şekilde işkence gördükten sonra bir de daha da mağdur oluyorsunuz. Türkiye'deki hal bu. Polise mukavemet diyor.
Evet.
Bakıyorsunuz polisi siz şikayet ediyorsunuz. Siz suçlu çıkıyorsunuz. <laughs> Cezaya çarptırılan sen oluyor. Ya diyor ki bak ben devletim, polise mukavemet ettiğini derim. Görürsün sonra bakalım deniliyor ve bakıyorsunuz mağdur bir daha mağdur ediliyor.
Evet.
Şimdi böylesi bir durumda güvenlik görevlileri çok daha büyük bir cesaret alıyorlar. Sorgulanamaz olduklarını düşünüyorlar. Yaptığımız her şey yanımıza kar kalacak diye düşünüyorlar. Bu artık en zirve durumunda. Bakın şu anda bu anlayış zirve halini yaşıyor. Güvenlik görevlileri son derece rahatlar. Her alanda işte kolluk güçleri, cezaevlerinde infaz koruma memurları, jandarmalar son derece rahatlar. İstedikleri davranışı yapıyorlar. Bakıyorsunuz cezaevi gözlem kurulu mahpusu hatalı çıkarıyor. Veyahut da polis karşısında gösterici anında polise mukavemet denilerek haksız çıkarılıyor.
Evet.
Asker karşısında da yine aynı hadise. Bu da güvenlik görevlilerine çok büyük bir özgüven kazandırıyor ve istediğimi yaparım ve işte adeta şunu düşünüyor: ben polis devletindeyim ve istediğimi yapabilirim diye düşünen kamu görevlileri var karşımızda.
Evet. Bunu hükümet sağlıyor. Aslında siyasi iktidar sağlıyor. Peki bir de yargının buradaki sorumluluğu var. Yargı ne durumda? Yargı neden bu kadar bağımlı bir şekilde hareket ediyor? Hiç mi bağımsız bir şekilde bu tür vakaların üzerine gidebilecek ve aynı zamanda hakikaten bu orantısız şiddeti bir daha yaşanmaması için en azından emsal teşkil edecek bir cezaya gitme söz konusu neden yok? Yargı neden bu durumda?
Yargı tabii birçok vakada görüyoruz. İşte raporlarla, baro raporlarıyla kendisine müracaat eden mağdurları hayal kırıklığına uğratıyor. Takipsizlik veriyor. Bir soruşturma bile başlatılmıyor. Soruşturma başlatılsa oradan işte dava sonrası beraatle bitiyor bakıyorsunuz. Güvenlik görevlisi yaptığı yanına kar olarak mahkemeden çıkıyor. Ve bakın ben size son bir örnek vereyim. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde bundan 14 ay önce yapılan işkenceler için Ankara Emniyet Müdürlüğü bir çok önemli işkence raporu hazırlamıştı. O hal döneminde bu kadar net, çarpıcı bir rapor hazırlanmamıştı ve Ankara Emniyeti bu noktada çok net bir rapor hazırlamıştı. Ve sonrasında baskılar sonrasında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir suç duyurusunda bulunmuş, bir soruşturma başlatmıştı. Ama onunla ilgili 14 aydır hiçbir gelişme yok. Ne oldu, ne bitti? Zoraki başlatılan bir adli süreç ve sonu hiç belli olmayan bir süreç.
Sayın Gergerlioğlu, Ankara Emniyet Müdürlüğü mü raporu hazırlamış dediniz?
İşkence Ankara Barosu, Ankara Emniyet Müdürlüğü'ndeki işkenceler için bir rapor hazırlamıştı ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da bununla ilgili bir adli işlem başlatmıştı ama aradan 14 ay geçti, hiçbir gelişme yok.
Ankara.
Hani dava açılan hiçbir kamu görevlisi yok. İşkence görenlerin iddiaları çok net, baro raporuna yansımış durumda ama hiçbir işlem yapılmıyor. Gayet rahat emniyet görevlileri, herkes ve o zamanlar bu iddialar çok dehşet vericiydi. Makata jop sokma, çırılçıplak soyma, ağır darp gibi çok önemli iddialar vardı ve ulusal ve uluslararası düzeyde yankısı olmuştu. Ama buna rağmen bakıyorsunuz sonuç elde var sıfır olarak bitmiş. Şimdi bu tür işkence yargılamalarında çok cevval, inatçı avukatlar olması gerekiyor.
Evet.
Biliyorsunuz işte Tahir Elçi bu noktada çok nitelikli bir hukukçuydu, bir insan hakları savunucusuydu, gayretli bir baro başkanıydı ve onun gayretleriyle birçok işkence, kötü muamele davası AİHM tarafından tazminat cezasıyla sonuçlandırılmıştı. Bunlar da olmayınca genel bir ya buradan bir şey çıkmaz, şu bu gibi duygularla işin peşini bırakınca da bakıyorsunuz yargı da idareyi kolluyor ve sonuçta ortaya hiçbir şey çıkmıyor.
Evet. O zaman şöyle bir sonuç ortaya çıktı aslında bütün bu sizin değerlendirmelerinizden işkence, kötü muamele konusunda yargı, yasama, yürütme aslında aynı pozisyonda.
Evet, değişen bir şey yok.
Bu durumda
Yürütme üstünü örtüyor. Bir takım klişe sloganlarla hareket ediyor. Yasama işte felaket komisyonlarda işkence aklanmaya, gösterilmemeye çalışılıyor. Yargı yine felaket bir halde ama öbür taraftan da hepimiz biliyoruz işkence bir insanlık suçu ve zaman aşımı da yok. Hani suçlu da olsa suçsuz da olsa bir insana işkence yapamazsınız. Çünkü bu direkt insana yönelik bir muamele. Ne bileyim tırnağını çekemezsin, makatına jop sokamazsın, elektrik veremezsin. Yani bu kim olursa olsun en ağır suçu işlemiş birisine bile bunları yapamazsın. Bu bir insanlık suçudur. Mazereti yoktur, zaman aşımı yoktur ama işte görüyorsunuz Türkiye'de tam tersine doğru dürüst bir şekilde işkence konusunda verilmiş bir ceza bile yok. Çünkü %99 oranında örtbas ediliyor olay. Çok net bir şekilde ne oluyor?
evet.
İşkence gören mağdur da sonunda bıkıyor, usanıyor. Lanet olsun diyor. Tamam diyor, bunun peşini bırakıyorum ve işkenceciler de bundan kurtulmuş oluyor.
Sayın Gergerlioğlu, bu işkence konusunda aslında muhalif cephede yer aldığını söyleyen partilerde de pek bir çıkış göremiyoruz. Pek bir isim çıkmıyor.
Evet.
Bu konuda neler diyebilirsiniz? Yani neden muhalif kesimlerde bile bu konuda gerekli yetki, gerekli iktidarı zora sokacak, iktidarı en azından azami de olsa adım attırma, bu konuda bir daha yaşamaması için azami de olsa adım attırmaya yönelik neden herhangi bir yaptırım uygulanmıyor?
Şimdi bu konularda açıkçası tüm partilere eleştirim var. İdealist olmak lazım. Yani sadece kendi partime, kendime yakın olan birilerine işkence yapılınca tepki göstereyim de diğerlerine yapılınca görmezden gelebilirim düşüncesi taşırsanız işkence bitmez.
Sustukça sıra size gelir.
Evet.
Bakın bunu çok net söyleyeyim. Maalesef bu anlayış var. Hani bana yakın olan birisine işkence yapılırsa onu göreyim, başka benim sevmediğim birisine yapılırsa ya görmezden de gelebilir. Bu anlayış olduğu müddetçe bu anlayış sahipleri de işkenceden kurtulamazlar. Bu çok net. Ben sorunu burada görüyorum. İlkeli bir şekilde işkence karşıtı bir anlayış ve tavırda olsaydık böyle olmazdı.
Peki.
Bugünler olmazdı.
Peki, diğer taraftan da biz özellikle 90'lı yıllar ve sonrasında aslında son yıllara kadar işkence, kötü muamele iddialarını daha çok Kürt bölgesinden duyardık. Ama şimdi artık evinin önünde oturan, Edirne'de evinin önünde oturan da, sokağa çıkan da yaşıyor. Ya da işte çeşitli suçlamalarla gözaltına alınan da KHK'lisi de bunları yaşıyor. Bütün Türkiye'ye yayılmış olan bir fiziki işkenceden bahsedebiliyoruz. Bu son yıllarda nedir? Devlet ne mesajı vermek istiyor topluma? Ne yapmaya çalışıyor? Kısa ve özet olarak değerlendirirseniz.
Tabii. Şimdi devlet topluma şunu diyor. Ben şimdiye kadar Kürtlere yönelik ağır hak ihlallerinde bulundum. Buna çok fazla ses çıkartılamadı. Ben zaten işte Kürtlerin hakları noktasındaki istekleri de şeytanlaştırdım. Hemen terör örgütü, şu bu teröristler, vatan hainleri diyerek bu işi bitirdim. Ve artık daha da güçlü olmak istiyorum. Bana ağır hak ihlalleri yaptığım Kürtlerden sonra başka muhalifler de karşı gelmeye başladı. Ama onlara da bir haddini bildireyim de benim ne kadar güçlü olduğumu ve hatta bu gücü bile yeterli görmediğimi, çok daha güçlü olmak istediğimi görsünler. Tüm farklı kesimlere, işte Alevilere, Sünnilere olsun, işte muhalif Sünnilere veyahut da işte KHK'lılara, OHAL mağdurlarına, sol camiaya daha da artan bir şiddeti, işkenceyi göstermiş olayım diyor. Böylece sivil toplum zayıflasın, devletin güçlü olduğu, iktidarın güçlü olduğu, onun sorgulanamaz olduğu, ona karşı çıkılamaz olduğunu tüm cümle alem bilsin istiyor. Çünkü bir taraftan da bunu yapıyor, bir taraftan da bakıyorsunuz buz gibi erimeye başlıyor. Çok hızlı değil ama bir erimesi var. Bunu gördükçe daha da telaşa kapılıyor, daha da sertleşmeliyim demek ki diyor. Daha sertleşiyor, bu sefer daha kötü görüntüler ortaya çıkıyor. Bunu gördükçe bunun ilacı tekrar sertleşmek, daha kudretli bir polis devleti olmaktır diye düşünüyor. Ben bunu bataklıkta çırpınan adam metaforuyla açıklıyorum. Biliyorsunuz bataklıkta batmaya başlayan bir insan çırpınır. Çırpındıkça aslında batar. Çırpınmasa, beklese veyahut da başka yollar ararsa Batmayabilir. Hani doğru yollar arasa batmayabilir ama yanlış bir metoda sarılır, çırpınır, çırpındıkça batar, battıkça çırpınır, çırpındıkça batar.
Evet.
İktidarın hali şu anda budur. Her olumsuz halinden sonra şiddete ve polis devleti olma hayaline yapışmakta. Bu kendisini daha da batırmakta. Hani belki geçici olarak bir ne bileyim kabadayının bir bağırtıyla herkesi susturması gibi susturabiliyor. Evet, insanlar susuyor. Bir ufak paylaşımından dolayı atıveriyor onu cezaevine. Sabahın köründe evine baskın yapıp kapıyı kırıp içeri girip ters kelepçeyle çocukların gözü önünde insanları yere yatırabiliyor. Ardından köpekleri sürüp kadın erkek demeden köpeklerin onu ısırmasını sağlıyor. Dehşet saçıyor. Küfürler, hakaretler, cinsiyetçi küfürler gırla gidiyor. Nasıl olsa bunun hesabını soracak olan yok.
Evet.
Sabahın beşinde evine böyle girilen adam de şunu anlıyor. Ya demek ki şimdiye kadar ben başkasına yapılan işkenceyi görmemişim. Ha, başıma geldi. Demek ki bu işkence kötü bir şeymiş. Yani toplum hep böyle sabahın beşinde aklı başına gelen bir toplum olduğu müddetçe maalesef biz işkenceye karşı ortak bir payda oluşturamayacağız.
Peki. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, çok teşekkürler.
Estağfurullah, rica ederim.